Bugün konuğumuz Mercedes.
Ama abi bu nasıl bir şey ya? Sema abi hangi arabayı alırsa o arabacı oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
NİKELAJ kanalımıza hoş geldiniz. Uzun süredir bu üçlü olarak video çekemiyorduk. Pandemi dolayı, işler dolayı ve benzeri sebeplerden dolayı. Bugün konuğumuz Mercedes, Sema abinin arabası. 280 260.
260
Ben de çok Mercedes'ten anlamıyorum arkadaşlar da.
W126 kodlu 260SE
Kanalımızın ikinci aracı. Mustafa abini daha önce çekmiştik.
87 model.
87.
Evet.
87 model. Arkadaşlar Sema abi bu çok güzel bir arabası var. Yani geçen bindim sürdüm, dedim ki hani Mercedes yıldız dedim. Gerçekten güzelmiş. Biraz bahsetsene abi arabadan bize.
Araç gene tanıdığımız birindeydi. Gene dışarıdan değil, içimizden birisindeydi.
Evet.
Öyle nasip oldu yani. Uzun zamandır da zaten istiyorduk yani Mercedes Mercedes diye.
Sen Mercedes kovalıyordun bayağı ya.
Evet. Ondan sonra işte bu araç bize nasip oldu. Güzel, orijinal bir araba. 345 binde LPG takılmamış. Kondisyon olarak çok güzel bir araba. Yani zaten gümrük girişli.
Tavan hariç.
Tavanda yok, içlerinde boya yok.
Tavan hariç. Bu aynen.
Bel altı.
Tavan ve içlerde boya yok.
Türk tabirinde bel altı boyalı diyorlar ya.
Böyle.
Öyle.
Güzel araba maşallah. Şimdi arkadaşlar Ali diyeceğim bir şey var mı?
Yok yok.
Ona göre direkt şeye geçelim biz.
Abi arabayı izlesinler arkadaşlar.
Sizi baş başa bırakıyoruz arabayla arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar merhaba. Safa dış çekimde şu anda. Bir yandan çekecek, bir yandan da bizi takip edecek. Geçen Safa sürmüştü Osman abinin W126'yı.
Mustafa abinin.
Pardon, özür dilerim.
Mustafa abinin.
Mustafa abinin. Adama sürekli dede dede deyince adını unuttuk ya.
Evet.
Şimdi sıra bende. Bu sefer 12'de mi 87 idi?
86 idi o.
O 86.
O 500 S'ydi.
Evet.
Bizim bu 260 S.
Haydi bismillah çıkalım. Bu arada Mercedes'in gaz boşluğu olur ya şöyle az bir şey. 190'dan biliyorum Nurettin'i. Haydi bismillah. Bu arada ilk defa biniyorum. Daha önce hiç W126'da sürmedim. Bunu da sürmedim arkadaşlar. Acemilik olursa kusura bakmayın. Değil mi Semi abi?
İlk olacak. Diyor ne?
Az şöyle geniş dönelim. Niye dersek araba limuzin gibi yani. 5 metrelik araba. Tam 5 metre 2 santim. Hatta bunun bir de sel serisi var değil mi abi?
Bir 16 santim diye biliyorum. 16 santim daha uzun bundan.
Evet.
Selleri var. Bu 260'da yok da. 300 sel de var. 500 sel de var. 560 sel var.
Evet. 260 olan değil mi bu?
Evet.
87 model.
260.
Serinin en düşük hacimli motoru.
Evet.
Manuel olarak çıkıyor zaten.
Genelde 260'lar zaten manuel olarak çıkıyor.
5 vites. 86'da başlamış. 91'e kadar üretimi devam etmiş. Ama abi bu nasıl bir şey ya? Allah billahi yani. Sen 7 model araçta ses yok. İş yerinde Ege'ye biniyoruz, sıfır araç. Kötülemek istemiyorum ama
Ya Ege'nin sıfırı kaç para? Arabanın sıfırı kaç para yani şimdi.
S serisi çünkü adı belli yani.
Tabii.
Zamanının en makam en lüks serisi Mercedes. Şimdi gelelim soruya. Semam ne kadar oldu alalı?
Bir ay oldu herhalde.
Ne kadar yakıyor hiç hesapladın mı?
70-75 kuruş yakıyor.
70-75 kuruş. Ben baktım. Çok terimsel bilgilere girmeyeceğim. Deposu 90 litre.
90 litre.
90 litre deposu var. Menzili 800 küsür kilometre. Yani 800 ile 850 arası fabrika verisi. 10.7 11 kilometreye falan geliyor 100 kilometrede.
100 kilometrede 11 litreye falan denk geliyor.
Ama genelde hani bir söz var. 15 litre yakar, şöyledir, böyledir, fazla yakar.
Ya arabaların ayarı bozuk olursa yakar yani şimdi.
Ya aynen abi. Ya bir de kullanıma bağlı olarak değişir yani.
Bu arada araçta LPG yok. Benzinli.
Hiç görmemiş.
Hiç tüp takılmamış.
Kaç binde abi?
347 binde.
347 binde bir araçta trim sesi yok arkadaşlar. Yani maşallah önceki sahipleri de çok iyi korumuş. Tabi bunda da bir Alman mühendisliği var.
Tabii.
Şimdi yalıtımda, konforda, yürüyen de çok ciddi Turbo Arif dediğimiz kişi.
Koklasana bak. Kokla. Kokla kokla. Kalite kokla.
<laughs> Sema abi hangi arabayı alırsa o arabacı oluyor arkadaşlar. 131 alırsa 131'ci.
Ya şimdi Mercedes'in kalitesi zaten tartışılmaz.
<laughs> O öyle. Sunroof'u kapatalım abi ya. Ses gelir.
Mercedes ve diğerleri. İnsanlar der Toton'u buna koydun mu bir diye vazgeçemezsin diye. Doğru söylüyorlar.
Safa da bizi durmuş çekti.
Evet.
Arif de abi bu aracın konforunu sorduğumda, yani bu araçların Mercedeslerin genellerinde şunu demişti. Gel dedi, lifteki aracı gösterdi. Tek bir tekerde dedi 8 tane bağlantı var Ali dedi. Ciddi bir mühendislik araştırması var dedi. Yani bu araç tabii ki konforlu olur dedi. Yani 8 tane bağlantı tek bir tekerde baktığımız araçta.
Ya bir de şey ya.
Yani zaten videolarda da öyle. Biz ne kadar İtalyancı olsak da araba yönüyle yani sevmediğim yönleri de var Alman mühendisliğinin. Yalıtıma çok güzel, yürüyeni çok güzel, motor yönüyle çok güzel. Ama ya mesela karoseri de iyi değiller abi.
Ama çek.
115 kasa, 123 kasa. Abi çürüdüğü vakit çok ciddi çürüyor bu araçlar biliyorsun.
O abi. Ya şimdi şöyle Murat'la kıyas ettiğimiz zaman tamam daha çok çürüyor.
Evet. Evet.
Ama şimdi Mercedes'e binen insan devamlı yıkatıyor. Devamlı temiz tutmaya çalışıyor. Çok yıkanıyor arabalar. Bir de şöyle bir şey var. Burada herkes binmiş. Ama 115'e, 123'e genelde lüks kesimler binmiş.
İlk sahipleri yönüyle daha dediğin gibi. Aynen.
Yani pahalı araçlar olduğu için.
Çok araç ile ilgilenmemişler aynen. Çürüme yönüyle bu genel bir sıkıntı var karoseri yönüyle. W210'da da var. W210 kasa Mercedes'lerde de var.
Var var.
Kapı çerçeveleri, hatta baktığımız araçlarda da diyorsun ya. Mesela kapı fitillerinin oradan çürür. 211 kasalarında bazı sorunlar var mesela.
Peki 87 model arabaya biniyorsun. Hiç çürük yok.
Yok.
Restorasyon görmemiş bir araba.
Ama bunların çürüyenleri de var, onu diyorum. Mesela 115 kasa çok ciddi çürüyor.
Bakarsın, bakmakla alakalı. Arabaya bakarsan niye çürüsün yani?
123 kasa da evet.
Ya, yalıtım yönüyle daha fazla çürüyebilir.
İzolasyon da çürütebilir dediğin gibi. Ölümcül çürüyor çürüdüğü vakitte. Podyanın içinden başlıyor mesela. Murad'ın nereden vardır? C sütununun oradan az kabarır.
Bunun bir
Ön viraj saçlarından çürür. 131'lerin öyledir. Çamluk ağızlarından falan başlar. Ama bu veya bunları yani Mercedes yönüyle diyorum farklı yerlerden çürüyor abi. Yalnız 6 silindir değil mi abi bu?
Hı.
Kaç? 160 beygir değil mi?
166 beygir.
166 beygir pardon. Hatta iki seri var. Bir 160 bir 166 mı ne? Baktığımda ilk defa biniyorum. Babamda da 211 kasa var. 2005 model. Vallahi ondan konforlu. Çünkü S serisi araç yani. O E serisi.
Tabii. Bir de Mercedes geçtikçe konforu zayıflamış yani.
Düşürüyor.
Öyle ben öyle düşünüyorum yani.
Evet. Mesela 211 kasaya binip yeni modeline binenler de 211 kasayı daha çok beğeniyorlar.
Bu arabayı aldığım abimde 211 E320 var.
Evet. Onunla bunu kıyaslayamıyor bile adam.
Ve beni aradı. Ben o arabadaki keyfi bulamıyorum bunda dedi. O bir başkaydı dedi.
Ya tabii E serisi, S serisi. Bir de kalite var yani.
Abi peki sen aldın alalı ne yaptın bu aracı? Ben hemen bir ay mı oldu?
Bakımlarını yaptık. Bir ay oldu işte.
Bir ay oldu.
Temizliğini, pastasını, cilasını işte.
Evet.
Ufak tefek bakımlarını yaptık kilometreye. Bu iç trimleri bu şekilde kalması zaten arabanın ne kadar temiz olduğunu, ne kadar bakımlı olduğunu.
Abi direksiyona baksana, salıyorum şu anda. Araba yani şey gibi. Gemi hissiyatı var araçta. Kesinlikle öyle yani, gemi hissiyatı var. Çok az da böyle bir o cüssenin verdiği şeyle az bir direksiyonda da boşluk var gibi. O aslında ondan değil. Tepkime biraz gecikiyor yani.
Tabii tepkimesi biraz...
Araç uzun olduğu için.
Şimdiki arabaların direksiyonu elektrikli, anında tepki veriyor. 87 yılının teknolojisi. Ama onun dönmediği yerden döner bu araba bu cüsseyle.
Tekerde şu kırılma olayı vardır açı. O açıdan dolayı.
Durduğu yerde direksiyon çevirdiğin önünü 5 santim öbür tarafa atıyor yani.
Evet. Aracın ön kaputunu olduğu yerde şöyle şu şekilde çeviriyor yani. Sema abi hep bir Mercedes istiyordun. Sonunda nasip oldu.
Bu arabayı da zaten takip ediyorduk yani.
Bir Nevşehir'e gittik ya seninle bir Mercedes.
Ha,
Al dedim, al dedim arkadaşlar.
Aksaray'a.
Yani çok güzel bir araçtı o da, Station Wagon. Neydi o?
W124 Station 200 dizeldi araç.
124 kasa Station Wagon. 200 dizel. Klimayı bir açtık. Sema abi gaza basıyor. Kimse yok diyor. Gitmiyor araba diyor.
Durdu abi. Durdu ya.
<laughs> Aynen.
Severek biniyorum yani. Keyif alıyorum binerken arabaya.
Abi çok keyifliymiş yani.
Bindin mi yüzünü güldürüyor sen.
Arkadaşlar şöyle hafif gaza bir vites düşürüyor. O 6 silindirim var ya.
O amortisini.
O ya abi kesinlikle çok güzel bir ses yani. Yani 260'da serinin en düşük motoru falan. Yani gelirken bir bastın sen. Bir anda topluyor kasayı yani o motoru da.
Abi şimdi motoru çok sağlıklı aracın. Bir de tüp takılmamış.
Evet.
Bu araçlara tüp taktın mı? Yani o performansı bulamazsın yani.
Aynı ben kötü yönden eleştirdim, bir de iyi yönden eleştireyim. Arkadaşlar 350 binde bu araç. Koltukları, süngerleri, yayları daha yani 10 binde gibi. İçi bildiğiniz öyle, trimleri öyle, torpidosunun yumuşaklığı öyle. 350 bindeki bir araçtan bahsediyoruz. Motorunda sıkıntılı herhangi bir şey yok. 350 bindeki normal piyasadaki araçlara bir de bakın. Yani koltuğuna oturamıyorsunuz yani. Kıçınız yere değiyor resmen yani.
Değil mi?
Abi süngerleri her tarafı laçkalaşmış aracın. Ön düzen desen öyle.
Ya 200-250 bin de diyorlar Mercedes'e. Bakıyorsun içi perişan. Kesin 1 milyonu devirmiştir abi. Kesin devirmiştir yani.
Yalnız abi bir şey söyleyeyim mi? Hafif gaza yükleniyorsun. Yıldızı şöyle bir 5 santim kaldırıyor kaputla birlikte. Yani bir yükleneceğim ya.
Öykürüyor.
Aynen.
Of be. Herhalde 3 lira yaktı. <laughs> Sağ ol abi.
Yaksın, canı sağ olsun.
Öyle yani.
Mercedes'in iyisi kötüsü olmaz derler. Bakımlısı bakımsız <laughs> olur derler.
Abi evet. Abi mesela Alman'ın ölüsü adamı öldürür yani. Bu BMW için de geçerli.
Tabii.
Abi söylemek istediğim bir şey var mı? Bugün bir Yıldız'la beraberdi. Bugün de Yıldız getirdi Sema abi.
Evet.
Bakalım bir dahaki sefere ne getirecek bize? Ne videolar çekeceğiz?
Sen ne düşünüyorsun? İlk defa sürüyorsun.
Abi çok çok keyifliymiş ya. Ben şey diyordum. O gaz boşluğundan dolayı ayarlayamam. Biraz arabayı çırpırtırım falan diyordum. Ama herhalde yapmadım fazla yani.
Tabii ayak alışkın olması lazım.
Aynen. Şöyle şuraya koyalım, park edelim. Sen sonra garaja çek abi. Bir kapanış yapalım. El frenini burada arıyorum. <laughs> Ayaklı ya.
Ben de şimdi orada arıyorum başka arabaya bindim. <laughs> Alışkanlık yapıyor işte.
Evet. Arkadaşlar bizi izlemeyi, takip etmeye devam edin. Bu tarz videolar gelecek. Dediğim gibi eğer böyle klasik güzel bir araçlarınız varsa bize yorum yazın. Instagram'da da ulaşabilirsiniz NİKELAJ diye. Çekmemizi istediğiniz araçlar olursa veya böyle kendi aracınız olursa bize yazın. Ayarlama yapar. O araçları da çekeriz. Hem de tarihçesinden falan bahsederiz. Umarım beğenmişsinizdir. Sema abi söylemek istediğin bir şey var mı?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzleyip izleyip kaçmayın öyle.
Aynen. <laughs> İlahi sözler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.